Biz zaten savunuyoruz hep.
Döndüler hepsi bana.
Oo müsaitsin.
A içeyim.
Bunlar yine mi oynayacak ki ya?
Çok iyi bomba düştü.
Spike A'da düştü.
Aç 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 Müslüman'ı. Aç aç Müslüman'ı aç.
Gidiyor gidiyor. A'ya doğru gidiyor.
Solda oluyor.
Bir düşman kaldı.
Sağda last. Sen otur olmasa ben bakayım.
Ayakta kalan
Helal.
Koş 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 koş.
Güzel güzel.
Hem canım hem mermim yoktu. Kendimi bekleyeyim dedim ben.
Dönüyor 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 dönüyor.
Tamam.
Spike ortada düştü.
Dönüyorlar. Önümdeler.
Şimdi eğlence sırası bende.
Kalktı oradan.
Bir düşman kaldı.
Helal sana.